Herkese yeni bir çeyiz videosuyla merhaba. Bugün çeyiz videosu part onu çekiyoruz. Evet, bugün ne göstereceğim? Bugün zaten başlıktan da görmüşsünüzdür. Elektroniklerimi göstereceğim. Bütün elektroniklerimi aldım. Değil mi? Eksik bir şeyim yok. Hepsini aldım. Zaten hepsini almayı bekledim bu videoyu çekmek için de. E, kahve makinem kalmıştı sadece. Onu da bu hafta aldım. Zaten iki günde falan, bir günde mi ne geldi o da. E, bugün de elektroniklerimi göstereceğim o yüzden. O zaman vakit kaybetmeden başlayalım. İlk olarak saç kurutma makinemi göstereceğim. E, bu saç kurutma makinesini duymuşsunuzdur zaten. PowerTech markasının. Bunu bayağı övüyor herkes. Hem fiyatı çok uygun hem de hani işlevsel olarak çok iyi olduğunu duydum ben de. O yüzden bundan tercih etmek istedim. Ben zaten çok kurutma makinesi kullanmıyorum. Saçlarımı çok yıpratıyor çünkü benim saçlarım ince telli olduğu için çok çabuk kırılıyorlar. O yüzden ben çok kullanmıyorum zaten. Kışın kullanırsam kullanıyorum. İşte çok acil işim varsa, duş alıp çıkıyorsam kullanıyorum. Onun haricinde kullanmıyorum. Erhan çok sık kullanıyor. Onlar da zaten evde bunu kullanıyorlar. Onlar da memnun bayağı. Evet, böyle bir bayağı da ağır bir şey ya. Çok ağır ha. <laughs> Böyle bir saç kurutma makinesi. Kablosu da bayağı uzun. Ee, işte burada ısı ayarları falan var. Her kurutma makinesinde bulunan. Ee, böyle de bir başlığı var. Bunun o büyük başlıkları oluyor. Kıvırcık saçlar için değil mi o Gamze? O başlığından yok. Sadece bu var. Yani sesine falan da bakmıştık biz. Öyle çok bir sesi çıkmıyordu değil mi? Yani gayet.
Tak istersen hemen arkana.
Ha, olur. Takalım. Evet, sesini de göstereyim size hemen. Şu ikiye gelelim. Yani bu ilk kademe. Yani sesi çıkıyormuş. Normal ama. Bunun fiyatı yani çok bir fiyatı yoktu dediğim gibi. seksen doksan lira falandı ya. Bayağı uygundu fiyat. Ben yine her ürünün fiyatını e, aşağı şuralara bir yerlere yazacağım ürünleri gösterirken. Çünkü hatırlamıyorum. Şimdi tek tek de bakmayayım, aramayayım. Böyle bir garanti belgesi var. iki yıl garantiliymiş. Yani kullandıkça da zaten size söylerim ben bunların hepsini. Şimdi blender setimi göstereceğim. Bunu da Arzum markasını tercih ettim. Elektronikte yani Arzum öneriliyor genelde. Blender'da da hani ben araştırdım. Zaten biliyorsunuz her şeyimi böyle çok araştırarak alıyorum. Ee, yani baktığımda, araştırdığımda Tefal ve Arzum en çok e, önerilen onlardı. Tefal'de bayağı fiyatı çoktu. O yüzden ben Arzum'u tercih ettim. Bu da iki yüz altmış civarında falandı değil mi? Yine dediğim gibi aşağı yazacağım fiyatlarını. Evet, kutusunu birlikte açalım. Ağzımda pat pat çıktı.
Böyle bir e, krem şanti falan karıştırmak için böyle bir aparatı geliyor. E, dokuz yüz mil. Sonra böyle ağzına takmak için robotun böyle bir aparatı. Bunların hepsi plastik. Sonra iki tane böyle mikser. Böyle bir rondosu. Bunun e, bu arada görsellerde rengi çok beyaz gözüküyordu. Ama böyle buz mavisi gibi geldi değil mi? Buz mavisi bu. Yani bembeyaz değil. Ama olsun, sorun değil yani, çok rengi. Önemli değil. Sonra blender'ı. Böyle haznesi çıkıyor. Bunu açalım. Böyle kilidi var burada. Buradan açıyorsunuz. Bunların hepsini tek tek sarmışlar. Evet, böyle bir haznesi var. Bu plastik. Cam olanlardan değil. Evet, bunun parçalarını taktım. Böyle içinde bunun bir şey işte rendelemek için. Ee, buradan da yine değişik rende ağızları çıkıyor. Şöyle normal rende var. Bu da yine bir şey soymak için. Yani bu böyle. Daha sonra böyle blender'ı var. Bu da yine gayet büyük. Bizimkine göre. Bazılarının burada şey oluyormuş anne. Plastik böyle koruyucu oluyor. Tencereye falan hani tam yapış. Evet.
Çizmemesi için.
O da çok mantıklı değil mi? Bunda yok o mesela. İşte böyle klasik bildiğimiz mikser ağızları var. Yani bence gayet böyle hani büyükleri bence daha iyi oluyor. Çok fonksiyonlu yani.
Hı hı.
Evet, bu böyleydi. Yani buna bakabilirsiniz bence. Fiyatı da diğer Tefal'e göre falan daha uygun fiyatlı. Evet, şimdi blender'ı toplamakla bayağı uğraştık. Sonradan toplamak bize eziyet oluyor. Dedik hani toplayalım çıksın aradan. Şimdi tost makinesini göstereyim. Ben tost makinesini Karaca'dan tercih ettim. Yani bir tost makinesine çok da para vermek istemedim açıkçası. Arzum'un falan var mesela. Çok yüksek fiyatlı. Karaca hem uygun hem de beğeneni çoktu. Puanı falan bayağı yüksekti. O yüzden Karaca'yı tercih ettim. Yani tost Erhan çok sevmiyor. Ben de yani böyle kahvaltı et- etmek istemediğim zamanlar falan tost yiyorum. O yüzden dediğim gibi uygun fiyatlı bir şey tercih ettim. Onu da Karaca'dan aldım. Böyle bayağı korunaklı geldi. İki tarafına da köpükler koyulmuştu. E, rengi görselde biraz daha beyaz gözüküyordu. Daha böyle kremimsi. Ben niye böyle her şey beyaz gözüküyor, daha koyu geliyor anlamadım. Neyse, çok da sorun değil. Ben zaten bunu tezgah üstünde kullanmayı düşünmüyorum. Küçük de bir şey aslında. Tezgah üstünde kullanmak istiyorsanız, sürekli böyle tost falan yapıyorsanız tezgah üstünde de kullanılabilir. Boyutu falan gayet ideal yani. Mutfak tezgahınız küçükse bu boyutlarda bir şey alabilirsiniz. Bunu tercih edebilirsiniz. Ama ben tezgah üstünde de kullanmayacağım.
İçi böyle granit. Şu şekilde. E, bu arada böyle tamamen açılıyor. Yani böyle de ızgara falan yapmak için böyle de kullanabilirsiniz. E, böyle üst kademesi de var. Üst kademede de kullanabilirsiniz. Bunun en sevdiğim, yani tost makinesi alırken en dikkat ettiğim şey bunların çıkabiliyor olmasıydı. Bizim de evdeki çıkıyor bu plakları. O yüzden çok rahat oluyor. Çıkarıp istediğiniz gibi yıkayabiliyorsunuz. Buradan böyle direkt çıkarabiliyorsunuz. Çıkarımı falan da gayet basit. Bizdeki de Arzum'un bu arada değil mi? Aynen, Arzum'un bizdeki de. Bu da böyle yine aynı şekilde çıkıyor. Yani tost makinesi alırken dikkat edeceğiniz en önemli şey bence plaklarının çıkıyor olması olsun. Ee, ve de dediğim gibi tezgahta kullanacaksanız daha küçük boyutlarda bir şey alın bence. Çünkü tezgahta gerçekten gereksiz yer kaplıyor bunlar. Ee, buradan da böyle ayarlama şeyleri var. Onları da göstereyim. Buradan böyle e, eksi artı buradan ayarını yapabiliyorsunuz. E, tabii bunda yazsa daha iyiydi, hani kademe kademe olsa daha iyiydi. Çünkü nereye çevirdiğinizi bilmeniz biraz zor olabilir. Ne kadar artıda ne kadar ekside mesela, yani bunu göremiyorsunuz. O yüzden biraz e, bu sıkıntı yaratabilir. bir iki üç diye kademeli olsa daha iyi olurdu. Yani İnşallah memnun kalırım. Bayağı yorumlarını okudum. Memnun kalanlar da çoktu. Memnun kalmayan çok az kişi vardı. Yine bunun da aşağı linkini bırakacağım. Bunun fiyatı da iki yüz küsürdü diye hatırlıyorum, değil mi? iki yüz küsürdü diye hatırlıyorum. Fiyatını yine yazacağım. Tost makinem bu şekildeydi. Evet, ütümle devam edelim. Ütümü Philips'in Azur Advanced modelinden tercih ettim. Philips Azur istiyordum zaten. N on birin indiriminde de bayağı uyguna gelince, yani Philips Azur, bu da Advanced, yani bir alt modeli mi bir üst modeli mi tam bilmiyorum ama hani bu da yine iyidir diye düşündüm. Philips istiyordum zaten ütüde. Bunun şu anki fiyatı dokuz yüz T L, sekiz yüz elli dokuz yüz civarında ama ben o zaman altı yüz liraya, altı yüz elli liraya falan aldım diye hatırlıyorum. O zamanlar işte o Philips'in Azur, bu hani koyu lacivert gibi olanı, o da yedi yüz otuz civarındaydı. Ben de bunu tercih ettim. Bu Azur'dan sonra geliyormuş. Zaten Advanced gelişmiş, geliştirilmiş demek. Yani Azur'dan sonra bu çıktı. Bundan sonra da zaten Elite modeli var, biliyorsunuzdur. Philips'in Azur'un Elite modeli var. Ondan sonra da o. Ee, Ütü yani ağırlık bakımından yani orta düzeyde. Çok ağır da değil, çok hafif de değil. Kablosu bayağı uzun. Şöyle bir kablosu var. Kablosu bayağı uzun geldi bana. Bu da bir avantaj bence. Ee, işte burada ayarlı... Bu, bu ne? Burada buhar ayarı sanırım bu. Buhar ayarı var. Bunda bu arada şey yok. Ee, ayarlama yok. Kumaş türü falan oluyor ya ütülerde, şurada oluyor. Bunda o yok. Bu kumaşın türüne göre kendisi ayarlıyor. Yani siz ütülemeye başladığınızda kumaşın türünü algılayıp ona göre ısı ayarı veriyor. O da bence bayağı e, kullanışlı yani. Tek tek böyle acaba bu hangi kumaş, hangisini seçsem diye düşünmüyorsunuz. Kendisinin ayarlaması da gayet güzel bence. Ve bunun en önemli özelliklerinden biri burada kireç düğmesi. Kireç düğmesi var. Bunda kireciniz doldu, yani her ütü yaptıktan sonra mı artık kaç ütüden sonra olur bilmiyorum. Bunu böyle direkt açıyorsunuz. Buraya dolan kireci lavaboya boşaltıyorsunuz. Bunu da tekrar yıkayıp yerine takıyorsunuz. Yani bu gayet e, güzel bir özellik bence. Ütü çünkü kireçten dolayı tıkanıyor, bozuluyor. Yani onların önüne geçmek için gayet güzel düşünülmüş değil mi Gamze? Bu sanırım ilk Tefal bunu yaptı. Kireç şeyini. Sonradan Philips ondan aldı. Yani bunun en büyük özelliği dediğim gibi bu. Böyle çok da kolay bir şekilde yerine takabiliyorsunuz zaten. Denedim bu arada ben bunu. Yani bir, bir şey ütülemedim ama hani taktım ısınıyor mu, ısı veriyor mu diye. Çok çabuk ısındı. Yani ısınması falan gayet güzeldi. Ee, bir de şey özel, buradan da işte su doldurma şeyi var. Haznesi var. Ee, bir de bu şeymiş, belirli bir süre sonra kapanıyormuş. Mesela unuttum fişte. Bir süre sonra kullanmadığını algıladığı için herhalde kendi kendine kapanıyor. Bir süresi vardı. Şu an onu hatırlamıyorum. Evet. Ütüm de bu şekildeydi. Bunu da yine bırakacağım aşağı. Bakabilirsiniz. Evet. Şimdi geldik Türk kahvesi makinama. Zaten çoğu kişinin aldığı, yani çoğu kişi bu Okka serisini tercih ediyor. Memnun kalınanı çok. O yüzden ben de bunu tercih ettim. Bunu üç yüz otuz liraya aldık bu arada biz. Yeni aldığımız için bunun fiyatını biliyorum. Bunu üç yüz otuz liraya aldık. Böyle bir haznesi var. Siyah. Ben şurasını krom rengi tercih ettim. Bunun böyle şeyi de var işte. Altınımsı rengi falan, bakır rengi. Bakır rengi de var. Değişik renkleri de var. E, kahve makinesinin de bir sürü rengi var. Kırmızısı, moru, her türlü rengi var. Ben siyahını tercih etmek istedim. Evet, bu şekilde bir haznesi var. Evet, en fazla dört kişilik yapabiliyorsunuz. Çok hızlı oluyor yazıyor yani, dışında şeyini okudum. İşte bir kişilik yaptığınız zaman bir dakikada oluyormuş. İşte dört kişilik yaptığınız zaman da üç dakikada falan hazır oluyormuş. Ee, böyle takıyorsunuz. Direkt oturuyor zaten. Şurada da bir e, aparatı var. Bu aparat kahvenin taşmamasını sağlıyor. Yani böyle koy, koyuyorsunuz. Buraya kadar hani köpük olduğunda yükseliyor ya. Buraya değdiğinde Ötüyor direkt burası. Taşmamasını sağlıyor yani. Bu iki taraftan da doldurma özelliği var. Buradan da doldurabilirsiniz. Buradan da doldurabilirsiniz. Bu da güzel bir özellik. Evet, yani daha anlatılacak bir şey var mı? Kablosunun boyutu da normal. Uzun yani bence. Zaten bu tezgahta duracağı için. Yani bunu tezgahta bırakacağım mesela. Bu şekilde. Bir de içinde şöyle bir ölçü kaşığı var. Bununla e, tepeleme yapmanız gerekiyor biraz. Yani bununla tam değil de, çünkü internette de ben YouTube'da falan da videoları izledim. Çok köpüklü olmuyormuş. Bunu böyle tepeleme koyacakmışsın. O zaman köpüklü oluyor. <laughs> Yani bu dediğim gibi bir e, şey, kahve fincanı geliyor. Ölçü kaşığı olması da güzel. Kahve makinem de bu şekildeydi. Siz de yana, yine bana bunları kullanıyorsanız aşağı yorum olarak yazın. İşte tost makinesinden, ütüden falan kullanan varsa bana mutlaka yazsın aşağı yorum olarak. Hani ben de bileyim, artık çok geç aldım ama hani en azından neyle karşılaşacağımı bileyim. Ona göre kullanayım. Yazarsanız çok sevinirim. Evet, geldik elektrik süpürgeme. Bunu buraya getirirken öldüm. Gerçekten çok ağır ya. Gamze de yardım etmedi sağ olsun. Evet, elektrik süpürgemi Arnica Tesla Premium'dan tercih ettim. Reklamlarda bol bol gördüğümüz. Ee, ben de Philips Marathon istiyordum açıkçası en başlarda. Ama sonradan fiyatı aşırı pahalı, yani üç bin falan herhalde fiyatı şu an. Biz e, Erhan'la ileride de bu robot süpürgelerden, yani ileride dediğim evlendikten sonra o robot süpürgelerden almayı düşündüğümüz için hani o kadar da para vermek istemedim açıkçası. Bunu çünkü o robot süpürgeyi aldığınız zaman haftada bir falan kullanıyorsunuz. E, o yüzden ona dediğim gibi çok para vermek istemedim. O yüzden bunu tercih ettim. Bunun da e, yani ikinci zaten istediğim buydu. Çünkü bunun da memnun kalanı çok yani. İkinci isteğim de buydu. O yüzden ikinci alternatifimi aldım. Arnica'yı aldım. Evet, bunu da şimdi açayım. Tek tek size bütün aparatlarını göstereceğim. Almak isteyen varsa da bu sayede hani görmüş olur, incelemiş olur benimle birlikte. Evet, açıp geliyorum bunu. Evet, şimdi başlıklarını göstereyim önce. Tek tek. Evet, başlıklarını göstereyim ama en son makineyi mi gösteririm? Nasıl yapayım? Başlıklarını göstereyim önce ya. Evet. Böyle turbo bir başlığı var. Bu böyle dövme dedi annem bunu. Nasıl oluyor bilmiyorum da ben. Böyle bir turbo başlığı var. Bu arada ben bunu denedim. Turbo başlığını denedim. Evi daha yeni çektirmiştik o zaman. Bir saat falan olmuştu. Ve yani bir sürü toz <laughs> çıktı. Bayağı iyi çekiyor yani. Halıya böyle yapışması falan da çok güzeldi. Denedim yani, bayağı memnun kalacağımı düşünüyorum.
Sonra böyle düz bir başlığı var. Böyle klasik bildiğimiz başlıklardan. E, parke başlığı. Bu şekilde. Evet, böyle yine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane başlığı var toplam. Bu çok iyi gerçekten. Aa, bunu açmamışım. Bunu açmayalım o zaman. İşte bildiğiniz e, toz alma başlığı var. Koltuk araları için başlığı var. E, şöyle yine bu sanırım parke için. Bir de bu ne? Bunu bilmiyorum. Ha, perde için falan herhalde başlıkları. E, borusu var. Buradan yine yükselebiliyor. Evet, süpürgemiz bu arkadaşlar. Böyle yani boyutu büyük bir tık. Değil mi Gamze?
Büyük.
Büyük. Şimdi boyutu küçük falan demeyeceğim. Büyük yani. Ama dönüşü falan gayet kolay dönebiliyor. Bizim evdeki çok zor dönüyor ve beni deli ediyor gerçekten. E, tekerlekleri böyle büyük tekerlek. Evet, gelelim özelliklerine. Şimdi öncelikle şu ayarlarına gelelim. Burada açma kapama düğmesi var. Ee, burada onun için perde ayarı var. Koltuk ayarı var. Ondan sonra bu ne acaba Gamze? Toz alma falan herhalde. Böyle değişik değişik ayarları var. Onları onda nasıl ayarlayabiliyorsunuz? Yani ayarlayabiliyorsunuz dedim de perdeye bastığınızda sadece perde değil. Burada arttırma, eksilme e, tuşları var. İşte en eksi de mesela perdeleri çekiyor. Burada yanıyor zaten. İşte en düşükteyse burada perdesi yanıyor. Böyle artırma eksilmeden bunları yapabiliyorsunuz. Buradan dediğim gibi kapatıp açma var. Buradan süpürgenin e, kablosunu toplayabiliyorsunuz. Kablosu şurada. Böyle. Böyle kalıyor zaten direkt. Buraya bastığınızda da toplanıyor. E, daha sonra şunu göstereceğim. Bu hortumu buradan da açıp kapatabiliyorsunuz. Direkt hiç eğilmeden zaten bunu tutup hani çektiriyorsunuz ya. E, buradan direkt açıp kapatabiliyorsunuz. Artırıp eksiltebiliyorsunuz. Bu da gerçekten bence çok iyi bir özellik. Hiç eğilmeden sürekli böyle artırmak eksiltmek için eğilmenize gerek kalmıyor. Yani bence güzel bir özellik. Gereksiz gelebilir bazılarına. Yani sesi çok e, çok da değil, az da değil yani. Orta denilebilecek düzeyde. E, buradan bunu direkt kaldırıp böyle de ağzını açıp direkt tozunu boşaltabiliyorsunuz. Şuraya saçlar birikiyor zaten. Toz haznesi bayağı geniş. Ee, evet, burada da filtresi var. Bunu böyle direkt çıkarıp yıkabili- yıkayabiliyorsunuz. Ee, kurutmadan kesinlikle takmıyorsunuz.
Burada da yine aynı şekilde filtresi var. üç kademeli filtresi varmış. Şu haznesi ve şey benim çok hoşuma gitti. Bu da gayet kolay bir şekilde takılıyor zaten. Yani hem çok kolay hareket ediyor. Çok böyle sizi yoracağını düşünmüyorum yani. Kolayca böyle peşinizden gelebilir. Evet büyük ama hani kolayca çekilmesi bence çok önemli. Ee, bir de şu işte başlığında şey olması hoşuma gitti. Açma, kapama, yükseltme, azaltma. Bir de turbo başlığı olması tabii ki çok güzel yani. Turbo başlık e, dövme, dövme diye yani halı dövme özelliği var. O da gayet iyi bence. Bunu ben bin üç yüz liraya almışım bu arada. Baktım N on bir indiriminden almıştım. Yani bayağı da bence uyguna geldi bu Philips Marathon'a göre falan. Yani bunu tavsiye ederim. Tabii şu an kullanmadan bir şey de demek istemiyorum ama kullanınca da yine sizinle paylaşacağım zaten. Evet, benim elektroniklerim bu kadardı. Hepsini size gösterdim. Daha alacağım bir şey yok. Bunlar da bitti. Şimdi böyle eksiklerim var demiştim size zaten. Onları alıyorum. Birikti bayağı. Biraz daha birikince yine bir çeyiz videosu gelecek. Mutfak eşyası, işte nevresim falan karışık çekeceğim. E, takipte kalın o yüzden. Beni buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki çeyiz videolarından da haberdar olmak için zil butonuna basmayı, videoyu beğenmeyi unutmayalım. Kanalımıza da abone olun lütfen. Hala abonemiz çok az izlenmemeleri, izlenmelerimize göre. Abone olun lütfen kanalımıza, bize destek olmuş olursunuz hem. Evet, bir sonraki çeyiz videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.